Hiç elli yaşını geçtikten sonra her gün iki yemek kaşığı zeytinyağı tüketmenin ne gibi şaşırtıcı faydaları olabileceğini düşündünüz mü? Bu basit alışkanlığın sağlığınızı nasıl dönüştürebileceğini öğrenince şaşırabilirsiniz. Kalp fonksiyonunu iyileştirmekten, bilişsel yetenekleri artırmaya ve hatta cildinize gençlik ışıltısı kazandırmaya kadar, zeytinyağı sadece mutfakta kullanılan bir malzeme değil, genel sağlığınız için gerçek bir mucize. Bu videoda, bu inanılmaz faydaları keşfedeceğiz ve ayrıca zeytinyağı kullanımında kimlerin dikkatli olması gerektiğine de değineceğiz. Bu yüzden küçük bir eklemenin diyetinize nasıl büyük bir etkisi olabileceğini tam olarak anlamak için sonuna kadar bizimle kalın ve sağlığınızla ilgili değerli ipuçlarını almaya devam etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelin, zeytinyağını günlük rutininize eklemenin en anında hissedilen faydalarından biri olan sindirimi iyileştirme konusuna dalalım. Zeytinyağı sindirim sistemi üzerinde harikalar yaratır, sindirim yolunu uyarır ve düzgün bir hareketi sağlar. Bu, kabızlık gibi yaygın sorunları önlerken, yaşlandıkça özellikle hayati öneme sahip olan besin emilimini de iyileştirir. Zeytinyağı ayrıca mide ve bağırsak zarlarını sağlıklı tutma konusunda mükemmeldir. Bu da ülserler ve diğer gastrointestinal sorunlar riskini azaltır. İster yemeklerinize ekleyin, ister doğrudan tüketin, sindirim sisteminiz size bu günlük sağlık dozundan dolayı teşekkür edecek. Zeytinyağı aynı zamanda pankreas sağlığında da önemli bir rol oynar, özellikle elli yaşın üzerindeki insanlar için önemlidir. Çünkü pankreas sorunları yaşla birlikte artar. Zeytinyağı, yağların, proteinlerin ve karbonhidratların sindirimi için gerekli olan pankreas enzimlerinin üretimini düzenler, her şeyin sorunsuz çalışmasını sağlar. Anti-inflamatuar özellikleri, pankreatit gibi rahatsızlıkların riskini azaltan bir başka önemli faydadır. Zeytinyağı, pankreas hücrelerini hasara karşı koruyan ve pankreas kanseri riskini azaltan antioksidanlar da içerir. Sadece birkaç yemek kaşığı günlük tüketim, büyük bir fark yaratabilir. Şimdi zeytinyağının kan basıncını düşürmeye nasıl yardımcı olabileceğini inceleyelim. Yaşlandıkça büyük bir endişe kaynağı olan kan basıncı, zeytinyağındaki sır, yüksek oleik asit içeriğinde saklıdır. Bu tekli doymamış yağ, kan damarlarını gevşetmeye yardımcı olur. Böylece kan daha kolay akar ve genel kan basıncını azaltır.
Zeytinyağı ayrıca polifenoller içerir. Bunlar güçlü antioksidanlardır ve arterlerin sağlığını destekleyerek esnek ve güçlü kalmalarını sağlar. Zeytinyağı, hipertansiyona karşı doğal ve etkili bir araçtır. Zeytinyağı sadece fiziksel sağlığı desteklemekle kalmaz, aynı zamanda beyin sağlığı için de güçlü bir destektir. Zeytinyağında bulunan sağlıklı yağlar, beyin hücrelerinin bütünlüğünü korumak için gereklidir, onları sağlıklı ve işlevsel tutar, bu da hafıza ve öğrenme için kritik öneme sahiptir. Dahası, zeytinyağındaki antioksidanlar, beyni oksidatif strese karşı korur, bu da Alzheimer gibi nörodejeneratif hastalıkların başlıca nedenlerinden biridir. Zeytinyağını diyetinize dahil ederek, beyninizin yaşa bağlı bilişsel gerilemeye karşı korunmasına ve keskin kalmasına yardımcı olursunuz. Metabolizma konusuna gelince, zeytinyağı harika bir hızlandırıcıdır. Özellikle yaşla birlikte metabolizma yavaşlama eğilimindeyken, tekli doymamış yağlar metabolik hızı artırır, bu da vücudun yiyecekleri enerjiye daha verimli bir şekilde dönüştürmesine yardımcı olur, bu da kilo kontrolünü destekler ve aktif kalmak için gereken enerjiyi sağlar. Ayrıca, zeytinyağı insülin duyarlılığını artırır, kan şekeri seviyelerini dengelemeye yardımcı olur ve diyabet riskini azaltır. Yaşlandıkça güçlü kemikler çok önemlidir ve zeytinyağı bu konuda da yardımcı olabilir. Polifenoller açısından zengindir, kemik yoğunluğunu artırır ve yeni kemik hücrelerinin büyümesini teşvik eder, kalsiyum emilimini iyileştirerek, vücudunuzun bu hayati minerali en iyi şekilde kullanmasını sağlar, bu da kırıklar ve osteoporoz riskini azaltmaya yardımcı olur. Zeytinyağının antibakteriyel özellikleri şaşırtıcı olabilir. Ancak doğrudur, fenolik bileşikleri, hem sindirim hem de solunum yollarında sorunlara neden olabilecek zararlı bakterilere karşı savaşır. Zeytinyağını diyetinize dahil ederek, bu bakterileri uzak tutmaya yardımcı olursunuz, böylece genel sağlığı ve refahı desteklemiş olursunuz. Zeytinyağının bir başka beklenmedik faydası, safra taşlarını önleme yeteneğidir. Sağlıklı bir safra akışını teşvik ederek, safra taşlarının oluşumunu önlemeye yardımcı olur. Bu taşlar ağrılı ve rahatsız edici olabilir. Zeytinyağının düzenli tüketimi, bu taşların gelişme riskini önemli ölçüde azaltabilir, sağlıklı bir sindirim sistemi sağlar.
Bağırsak sağlığı, zeytinyağının parladığı bir başka alandır. Bağırsaklarınızdaki yararlı bakterileri besler, bağırsak bariyerini güçlendirir ve iltihaplanmayı azaltır. Bu sadece daha iyi bir sindirim sağlamakla kalmaz, aynı zamanda daha güçlü bir bağışıklık sistemini de destekler, böylece tüm vücudunuz fayda sağlar. Bağışıklık sisteminden bahsetmişken, zeytinyağındaki antioksidanlar mükemmel bir destek sağlar, hücrelere zarar verebilecek ve bağışıklığı zayıflatabilecek serbest radikalleri nötralize etmeye yardımcı olurlar. Zeytinyağı, kronik hastalıkların yanı sıra, kalp hastalıkları, diyabet ve artrit gibi sorunları da önlemeye yardımcı olarak, genel sağlığınız için güçlü bir müttefik olur. Zeytinyağı, iç sağlıkla sınırlı kalmaz, aynı zamanda cildiniz ve saçlarınız için de harikadır. Nemi hapseden doğal bir nemlendirici olarak işlev görür, cildi yumuşak ve esnek tutar, düzenli kullanımı, yaşlanma belirtilerini azaltabilir, elastikiyeti artırabilir ve ince çizgileri ve kırışıklıkları hafifletebilir, saçlara uygulandığında, parlaklığı teşvik eder ve kuruluğu azaltır. Böylece hem cildin hem de saçın sağlığını korumak için doğal ve kimyasal içermeyen bir yöntem sunar. Zeytinyağını diyetinize eklemek isteyenler için önerilen doz günde sadece iki yemek kaşığıdır. Bu küçük miktar, sisteminizi zorlamadan tüm faydaları sağlar. Salatalarınıza dökebilir, yemek pişirirken kullanabilir veya en iyi sağlık yararları için doğrudan tüketebilirsiniz. En iyi sonuçlar için yüksek kaliteli, sızma zeytinyağı tercih etmeyi unutmayın. Zeytinyağı sağlık açısından pek çok fayda sağlasa da, herkes için uygun olmayabileceğini unutmamak önemlidir. Safra kesesi hastalığı, irritable bağırsak sendromu veya ishal eğiliminde olan kişilerin, zeytinyağını düzenli olarak diyetlerine eklemeden önce bir sağlık uzmanına danışmaları gerekir. Benzer şekilde, kan sulandırıcı ilaçlar kullananların da olası etkileşimlerden kaçınmak için tıbbi tavsiye alması gerekir. Özellikle kalp hastalıkları veya sindirim sorunlarıyla ilgili özel sağlık endişeleriniz varsa, her zaman kişiselleştirilmiş tavsiye almak en iyisidir. Bu videonun, zeytinyağının güçlü faydalarını anlamanıza yardımcı olacak bilgilendirici ve faydalı olduğunu umuyoruz. Beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın ve sağlığınızı iyileştirmenin yolları hakkında bilgi sahibi olmak için kanalımıza abone olun.